Birinci soru. Yukarıdaki şekilde boyalı bölgeye karşılık gelen kesir aşağıdakilerden hangisidir? Önce kesir çizgimizi çizelim. Payda bir bütün veya çokluğun kaç eş parçaya bölündüğünü gösteriyordu. Burada sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12 eş parçaya bölünmüş. 12'yi payda olarak yazıyoruz. Pay ise bu eş parçalardan kaç tanesinin alındığını gösterirdi. 2, 4, 6, 8, 9. Şekli gösteren kesir sayımız 12'de 9. Doğru yanıt D seçeneğidir. İkinci soru. Yukarıdaki modellemeye karşılık gelen kesir aşağıdakilerden hangisidir? Yine kesir çizgimizi çizelim. Payda bir bütünün kaç eş parçaya bölündüğünü gösteriyordu. Sayalım. Bu bütün kaç eş parçaya bölünmüş? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Paydaya 8 yazdık. Bu eş parçalardan kaç tanesi boyanmış? 8. 8 daha 16, 17, 18. 18 bölü 8. Doğru yanıt D seçeneğidir. Üçüncü soru. Yukarıda modelle gösterilen kesir sayısının okunuşu aşağıdakilerden hangisidir? Modeli bileşik kesir ve tam sayılı kesir cinsinden yazalım. Bütün 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 eş parçaya bölünmüştür. Paydaya 9 yazarız. 9, 9 daha 18, 19, 20, 21. 21 bölü 9. Tam sayılı olarak yazarsak 2 tane tam sayımız var. Bir de 9'da 3'ümüz var. 2 tam 9'da 3. Bakalım hangi seçenekte var? 2 tam 9'da 3 C seçeneğinde var. Doğru yanıt C seçeneğidir. Dördüncü soru. Yukarıdaki sayı doğrusunda 3 tam 6'da 4 kesrine karşılık gelen şekil aşağıdakilerden hangisidir? Şekillere karşılık gelen kesir sayılarını bulalım. Sayı doğrusunda 3 ile 4'ün arası 1, 2, 3, 4, 5, 6 eş parçaya bölünmüştür. Yıldıza denk gelen sayı 3 tam 6'da 1. 3 tam 6'da 1. Kareye denk gelen 3 tam 6'da 1, 2, 3, 4. Üçgene denk gelen 4 tam 6'da 1. 4 tam 6'da 1. Daireye denk gelen 4 tam 6'da 5. 3 tam 6'da 4 kare şekline denk gelmektedir. Doğru yanıt B seçeneğidir.
Beşinci soru. Aşağıdaki modellemelerin hangisi basit kesri ifade eder? Modellerin kesir değerlerini bulalım. 1, 2, 3 parçaya bölündüğü için paydaya 3 yazarız. 3, 4 parçası alınmıştır. 4 bölü 3. 1, 2, 3, 4 parçaya bölünmüştür. Paydaya 4, 4, 5, 6, 7. 7 bölü 4. 1, 2, 3, 4 parçaya bölünmüştür. 4'te 4, 5, 6. 18'e bölünmüştür. 18'de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 18'de 8. Basit kesir neydi? Payı paydasından küçük olan kesire basit kesir denirdi. D seçeneğindeki 18'de 8 basit kesirdir. Doğru yanıt D seçeneğidir. 6. soru. Yukarıdaki kesirlerden kaçı bileşik kesirdir? Bileşik kesir, payı paydasından büyük ya da eşit olan kesirdir. Bu şartı sağlayan 10 bölü 9, 7 bölü 7, 12 bölü 9 kesirleri vardır. Evet, burada 10 bölü 9, 7 bölü 7, 12 bölü 9 olmak üzere 3 tane bileşik kesir vardır. Doğru yanıt C seçeneğidir. 7. soru. Limonların ifade ettiği kesir aşağıdakilerden hangisidir? Limonlar iki eş parçaya bölünmüştür. Kesir çizgisi olarak çizersek payda kaç eş parçaya bölündüğünü gösterir. 1, 2 eş parçaya bölünmüş. Bu eş parçalardan 2, 4, 6, 8, 9 tanesi alınmıştır. 9 bölü 2 bileşik kesirine denk gelir. Bunu tam sayılı kesir olarak da yazabiliriz. 1, 2, 3, 4, 4 tam 2'de 1. 4 tam 2'de 1. Yeri gelmişken tam sayılı kesiri bileşik kesire çevirelim. Payda ile tam sayıyı çarparız, payı ilave ederiz. 2 kere 4 8, bir daha 9. 9 bölü 2. Pratik olarak çarp, topla, çarp, topla diyebiliriz. 9 bölü 2 doğru yanıt B seçeneğidir. 8. soru. Aşağıdaki şekillerin hangisinde boyalı bölgenin kesir olarak gösterimi yanlış verilmiştir? Kesir olarak bu şekilleri yazalım. Önce kesir çizgisini çizelim. Payda kaç eş parçaya bölündüğünü gösterir. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 eş parçaya bölünmüş. 6, 7 tanesi alınmış. Bu doğru.
1, 2, 3, 4 eş parçaya bölünmüş. 4, 5, 6, 7 tanesi alınmış. 7 bölü 4 bu yanlış. 1, 2, 3 parçaya bölünmüş. 3, 4 tanesi alınmış. 4 bölü 3 doğru. 1, 2, 3, 4 eş parçaya bölünmüş. 4, 5, 6 tanesi alınmış. 6 bölü 4 doğru. Yanlış olan 7 bölü 4 olacak. Doğru yanıt B seçeneğidir. 9. soru. Aşağıda modellerle ifade edilen kesirlerin hangisi en büyüktür? Önce kesirlerin sayılarını bulalım. 3, 6, 9, 12'ye bölünmüş. 2, 4, 5 tanesi alınmış. Bu kesrimize bakalım. 2, 4, 6, 8'e bölünmüş. 2, 4, 5 tanesi alınmış. Bu kesrimize bakalım. 2, 4, 6'ya bölünmüş. 2, 4, 5 tanesi alınmış. Bu kesrimiz 3, 6, 9 eş parçaya bölünmüş. 2, 4, 5 tanesi alınmış. Kesirleri karşılaştırdığımız zaman payları eşit kesirlerde paydası küçük olan kesir büyüktür. Burada dikkat ederseniz payları hepsi 5. Payları eşit. O halde paydası en küçük olan kesir 6'da 5 kesri en büyüktür. Doğru yanıt C seçeneğidir. 10. soru. Arda 16 eş parçaya ayırdığı resim kağıdının 16'da 9 kesrine karşılık gelen kısmını mavi renge boyamak istiyor. Buna göre Arda resim kağıdından kaç kutu daha boyamalıdır? 16'da 9 olabilmesi için 16 eş parçaya bölünüp 9 tanesinin boyanması gerekir. Bakalım kaç tanesi boyanmış? 1, 2, 3, 4, 5. Bunu 9'a tamamlayalım. 6, 7, 8, 9. Kaç tane ilave ettik? 1, 2, 3, 4 tane ilave ettik. Doğru yanıt C seçeneğidir. Bunu şimdi işlemle de yapabiliriz. 16'da 9'dan 16'da 5'i çıkarırsak 16'da 4 kalır. 4 tanesinin boyandığını buradan da anlayabiliriz.